Ee, adım Hakan, soyadım Ünal. Yozgat Yerköylüyüm. İstanbul'da yaşıyorum. Ee, buraya yaklaşık e, depremin olduğu ilk günden itibaren e, ilk önce Kırıkhan'a, Hatay'a, Antakya, Osmaniye'ye gittik. Oradan burada büyük bir ihtiyaç olduğunu öğrendik. Ve e, Türkiye Mücevher Kuyumcular İhracatçılar Birliği Başkanlığı adına Sayın Başkanımız Burak Yakın ve ekibinin adına Elbistan'a geldik. Biz buraya geldiğimizde burada çok büyük sıkıntılar vardı. Su sıkıntısı, ekmek sıkıntısı, yiyecek sıkıntısı, gıda sıkıntısı, özellikle sebze sıkıntısı vardı. Biz hemen gelir gelmez burada işe koyulduk, işe başladık. Burada sağ olsun dostlarımıza da denk geldik. Ortak dostlarımıza. Onların da biraz desteğiyle, yerli halkın desteğiyle hemen bir tane fırını faaliyete geçirdik. Ekmek çıkartmaya başladık. Halkımıza buraya geldi, gelmiş olduğumuz günün ertesi günü e, ilk çorbamızı çıkardık. Ondan sonraki gün ilk yemeğimizi çıkardık. Ve günde üç öğün yemek vermeye başladık. Kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği olmak üzere. Yani bunu yaklaşık altmış gündür de devam ettirmek ettiriyoruz. Ve şu an bir ay daha devam ettirmek niyetindeyiz. Yani şu an gördüğüm kadarıyla zaten ilk geldiğim güne bakıyorum, şimdiki güne bakıyorum. İlk geldiğim günle şimdiki gün arasında dağlar kadar fark var. Devletimiz de çok güzel çalışıyor. S T K'larımız da çok güzel çalışıyor. Yani ben biz kendi S T K'm adına konuşursam yani dört dörtlük bir uygulama, illaki hatalarımız oluyordur. İllaki e, bazı yerlerde böyle tökezliyoruzdur ama buradaki büyüklerimiz, e, bize destek olan büyüklerimizin desteğiyle bu aşevini üç aydır yaklaşık iki aydır ayakta tutuyoruz. Yani yapmış olduğumuz şeylere gelince de sırf çadır kent için konuşmuyorum bunu. Çadır kentin dışına çıkıyoruz boş zamanlarımızda. Evlere gidiyoruz, insanları ziyaret ediyoruz. İnsanların nelere ihtiyaçları var, onları kayıt altına alıyoruz. Yardımda bulunmak olan, yardımda bulunmak isteyen Elbistan'ın yerli halkı var. Onlar geliyorlar, yardım etmek istiyorlar. Yardım etmek isteyen insanları geri çeviremiyoruz. Mecburen onların yardımlarını kabul ediyoruz. Onlardan aldığımız yardımları götürüp insanlara dağıtıyoruz. Bizim tek özelliğimiz kesinlikle ve kesinlikle para kabul etmiyoruz. Yani para gönderelim diyorlar, şunu yapalım diyorlar, bunu yapalım diyorlar ama biz kesinlikle kabul etmiyoruz. Hayvan kesmek için bile para göndermek isteyenler oluyor mesela. Diyoruz ki kasap orada, numarası bu. Alın kendiniz görüşün, kendiniz yapın. He, siz, sizin adınıza biz ye, yemeğin içine eti biz koyarız diyoruz. Geri kalanını biz hallederiz diyoruz. Dağıtımını, servisini. Hastalar oluyor mesela çadırlarda. Hastaların ayağına kadar yemeklerini götürebiliyoruz. Ee, birisinin ihtiyacı oluyor, onun ihtiyaçlarını ayaklarına kadar götürüp karşılayabiliyoruz. Ee, dağ köylerine çıkmaya çalışıyoruz şu anda. Zaten köy, bazı köylerde yani şu anda Elbistan'ın içerisinde çok büyük sıkıntılar kalmadı. Elbistan çok hızlı ve çok çabuk toparlandı. Yani şu anda Büyük bir ihtimal büyük sıkıntılar dağ köylerinde kaldı. Şu an elimizden geldiği kadar köylere yoğunlaştık ve e, elimizdeki gıdaları poşetliyoruz. İçlerine kuru gıdasından, e, yağından, çayından, şekerinden aklınıza ne geliyorsa insanların ihtiyaçlarının olabildiği hijyen malzemesine kadar koyuyoruz. Tek tek kapı kapı dolaşıp bunları dağıtıyoruz. Yani yapmış olduğumuz hizmetler bunlar. Bize talep olduğunda kapımıza kim gelirse gelsin boş göndermemeye çalışıyoruz. Mümkün olduğu kadar. Allah'ımıza şükürler olsun. Şu ana kadar kapımızdan boş dönen de olmadı yani. Olmayacak da. Yani bunu da biz kendimiz ikili ilişkilerimizle de yürüttük. Büyüklerimizin desteğiyle de yürüttük. Tabii ki büyüklerimizin desteği çok önemli. Özellikle Sayın Başkanımız Burak Yakın'ın desteği, onun varlığı, onun yönetiminin koordinasyonu. Sadece bu Elbistan için geçerli değil yani. Maraş merkezde de bizim aşevimiz var. Malatya'da da aşevimiz var. Ee, Antakya'da da var. Yani çeşitli yerlerde toplamda yanılmıyorsam on bir tane aşevi olması lazım. Yani on bir tane aşevi koordineli bir şekilde çalışıyoruz ve çok büyük bir ekiple çalışıyoruz. Her tarafa yetişmeye çalışıyoruz sizin anlayacağınız, elimizden geldiği kadar. Ama Elbistan'ın e, koordinatörlüğünü yaptığım için, sorumluluğunu üstlendiğim için e, burada Ahmet Hocam olsun, e, ne bileyim işte İstanbul Federasyon Başkanımız Uğur İnanç Bey olsun, e, ondan sonra diğer e, başka e, ismini sayamadığım binlerce kahraman var yani yerli halkından. Bizim arkamızda durup bize destek olup yani her türlü maddi manevi destek olup halkı ayağa kaldırmak için. Çünkü bu böyle yani çok küçük bir şey yaşamadık biz. Bizim yaşamış olduğumuz şey çok büyük bir şey. Öyle yaban atılacak bir şey değil yani. İnsanlara bunu anlatmaya çalışıyoruz. İnsanlara elimizden geldiği kadar kırmamaya çalışıyoruz. Ha, suistimaller oluyor mu? Oluyor. Bunları da en aza indirgemeye çalışıyoruz. İzah etmeye çalışıyoruz insanlara. Ama Allah devletimizden ve milletimizden razı olsun ki böyle bir devletin, böyle bir milletin evladıyım. Ki biz de bunu, burada olmaktan inanın çok huzurlu ve mutluyum. Çok gururluyum yani. Benim diyeceklerim bu kadar. Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa.